Kanca mantarını toplarken sesleri duyuyor musunuz? Şurada bir tane daha var. Bunu da alacağım. Daha fazla burada durmayacağım. Sesler geliyor. Bir köpek sesi değil. Kurt ya da çakal sesi. Ormana tek başına gelmek büyük cesaret istiyor gerçekten. Ve yanımda hiçbir ateşli silah yok. Sadece bıçağım var. Bir de bu. Bununla ayıyı bile boğarım.
Devamı YouTube kanalımda.